Değerli meslektaşlarım, sevgili arkadaşlar. Bizler bilimi ve doğal kaynakları insanlığın hizmetine sunan bir mesleği uyguluyoruz. Etrafımızda gördüğümüz, insan eliyle yaratılmış her eşyada, her mekanda aklımızın, bilgimizin, deneyimlerimizin emeği var. İnsanla ve onun yaşamıyla iç içe geçmiş bir meslek alanının insanlarıyız. Ülkemizin imarında, yapılaşmasında, altyapısında, sanayileşmesinde, enerji üretim ve dağıtımında, tarımda, teknoloji üretiminde, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının değerlendirilmesinde, doğal, kültürel ve tarihi mirasımızın korunup gelecek kuşaklara aktarılmasında görev alan meslek disiplinleriyiz. Mesleğimizin özü gereği bizler toplumcuyuz, ranta karşıyız, üretimden yanayız. Bu anlayışla mesleki faaliyetlerimizi yürütürken ülke kaynaklarını ve birikimlerini sınırsızca sömürmek isteyenlerle sıklıkla görüş ayrılıklarına düşüyoruz. Bu nedenle rant ve çıkar çevreleri örgütümüz T M M O B'yi etkisizleştirmek, faaliyetlerini sınırlamak için büyük çabalar harcıyor. Geçmişte farklı iktidarlar döneminde de yaşadığımız, bugün de karşı karşıya olduğumuz sorunun temelinde toplumu ve doğayı koruma doğrultusundaki ısrar ve inadımız yatıyor. Kamucu perspektifle açtığımız davalar, hazırladığımız raporlar, yayınladığımız bildiriler, ellerindeki siyasal gücü sınırsız bir sömürüye dönüştürmek isteyen siyasi iktidarı rahatsız ediyor. Bizler mücadele ettiğimiz için onlar fabrikalarımızı istedikleri gibi özelleştiremiyorlar. Madenlerimizi istedikleri gibi satamıyorlar. Ormanlarımızı istedikleri gibi kesemiyorlar. Kıyılarımızı istedikleri gibi yağmalayamıyorlar. Kentsel mekanlarımızı istedikleri gibi talan edemiyorlar. Bu durumun üstesinden gelebilmek için de çeşitli bahanelerle yasamızı değiştirmek, bizi etkisizleştirmek istiyorlar. Bunu da bizimle hiçbir görüş alışverişinde bulunmadan yapmak istiyorlar. Nasıl ki sağlık alanındaki düzenlemeleri sağlıkçılara sormadan, iş alanındaki düzenlemeleri işçilere sormadan yapıyorlarsa, bizim yasamızı da bize sormadan oldu bitti ile değiştirmek istiyorlar. Sevgili arkadaşlar, sevgili meslektaşlarım, buna izin vermeyeceğiz. Geçmişte bu yöndeki saldırıları ülkemizin her yanındaki mühendis, mimar ve şehir plancısının ortak mücadelesiyle savuşturmayı başardık.
Örgütlü yapımızı ve kamusal gücümüzü korumayı başardık. Yine başaracağız. Birbirimizden aldığımız destekle, toplumu savunuyor olmanın verdiği haklılıkla, örgütlü yapımızın bizlere verdiği güçle bize yöneltilen tüm saldırıları savuşturacağız. Ülkemize, mesleğimize ve geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu onurlu mücadelede hepimize kolaylıklar diliyorum.